Tekirdağ'da beyaz listeyi karşısına alan Candan, Malkara'da beyaz listeyi yanına alıyor. Renk körlüğü başlamış kadında artık. Candan Yüceer'in desteklediği Malkara'daki Birsen Karataş, Kadın Kolları Başkanıydı C H P ilçe. Eğer seçimi kazanamazsa Cemcim, Cem Özkancım senin de kariyerin biter. Mavi listeyi karşısına alıyor. Peki mavi listede kim var? Hüsnü Aydın mavi listeyle Malkara'nın geleceğini, Malkara'nın siyasi erkini, Malkara'nın siyasi gücünü ne yapacak ortaya koyacak. iki Ekim Perşembe günü Malkara, Malkara Kültür Merkezi'nde yapılacak ilçe başkanlığı seçiminde ipi kim göğüsleyecek? Tabii yine iş vaatleri konuşuluyor. Büyükşehir'de her ilçede olduğu gibi, Süleymanpaşa ilçede olduğu gibi Malkara'daki seçimlerde vaatler havada uçuşuyor. Malkara'da insanlara vaatler veriliyor. Tıpkı Süleymanpaşa'daki gibi. Candan, işçi alacaksın mı işçi he? Alacaksın mı? Delegelerin çoluk çocuğunu işe alacaksın mı? Candan. Kum havuzunda iyi eğlenin. yirmi dokuz Ekim'de kimin protokolde olup olmayacağına sen karar veremeyeceksin maalesef. Ekinler dize kadar, bütün saadet yirmi dokuz Ekim'e kadar. yirmi dokuz Ekim'e kadar birazcık sabredin. Türkiye'de çok şey değişecek.